Noel Baba'dan Mektuplar. Yazar Tolkien. Kitabın ön sözü. Tolkien'in dört çocuğu için Noel, takvimlerde yıl değişirken Noel Baba'nın getirdiği hediyelerin heyecanı ötesinde bir anlam taşıyordu. Noel Baba'nın hediyelerle birlikte gönderdiği mektuplar ve resimler çocukları tadına doyum olmaz hayal dünyalarına taşırdı. Noel Baba yazdıklarında ve çizdiklerinde Kuzey Kutbu'ndaki evini, arkadaşlarını, çocuklara hediye paketlemedeki büyük yardımcısı Sarsak Kuzey Kutbu ayısını eğlenceli bir dille ve sözcük oyunlarıyla anlatmaktadır. Mektupların ilki bin dokuz yüz yirmi yılında üç yaşındaki oğlu John'a yazılmıştır. Bunu izleyen yirmi yılı aşkın bir zaman boyunca bin dokuz yüz kırk üç yılına kadar Tolkien her Noel zamanı Noel Baba takma adıyla diğer iki oğlu Michael ve Christopher'a ve kızı Priscilla'ya komik ve sürükleyici hikayelerle dolu mektuplar göndermiştir. Üstleri karlı ve hayal ürünü bir Kuzey Kutbu Posta İdaresi'nin pulları yapıştırılmış mektuplar bazen kapının önünde bulunuverir, bazen posta kutusunun içinden çıkar. Kimi zaman da hediye paketlerinin arasına sıkıştırılmış ya da şöminenin yanı başına bırakılmış olurlardı. Mektuplarda anlatılan hikayelere göre Noel Baba'nın evi zamanla kalabalıklaşır. Başlarda kutup ayısıyla yalnız yaşayan Noel Baba'ya zamanla kar perileri, kızıl yer cüceleri, gulyabaniler, kardan adamlar, in ayıları, hatta kutup ayısının yeğenleri Paksu ve Valkatutka bile katılır. Bütün bu hikayelerde Noel Baba'nın en büyük yardımcısı kutup ayısının yerini kimse alamaz. Hiç kimse onun kadar komik maceralara, kazalara ve rastlantılara sürüklenip okuyucuyu güldüremez. Daha sonraları Noel Baba, İlberet adlı bir periyi yanına sekreter alır. Periler ev işlerine ve özellikle hediyelerin hazırlanmasına ve çocuklara dağıtılmasına yardım ettikleri gibi gulyabanilere karşı da kahramanca savaşırlar. Bu kitapta Noel Baba'nın titrek bir elle yazdığı çok az sayıda mektuba yer verilmiştir. Ama kendi eliyle çizerek çocuklara gönderdiği resimlerin hemen hemen hepsi kitapta vardır. Gulyabanilerin mağara duvarlarına çizdikleri resimler ve kutup ayısının buluşu yepyeni bir alfabe de bu resimler arasında bulunuyor.